Şu an herkes
Tamam ya. Tamam bir şey yok.
korkuyordum.
Ya.
Hiçbir şeye baktırtmıyorlar bu oyunda.
<laughs>
Hemen öldür.
Yok.
Oyun ne zaman çıktı?
Bakayım.
Ben de bakayım.
Neden ikimiz de bakıyoruz? Çok saçma. Ben kol yok bende. Ay. Ama elime ne oldu? Nur indi elime. Elim pembe şu an ve niye bilmiyorum. Peki.
Ne demek elim pembe ya?
Anlayamaz.
Anlamazdın anlamazdın.
Anlamazdın. <laughs> Sen.
Oha, kolsuzluk olmaz.
Herhalde. Sus. Ben olmasam bile. Hayat gülsün sana. Böyle kolsuzluk olmaz gerçekten ha. <laughs> Jet nerede?
Ayakta kalan son
Oho.
Oy.
oyuncu.